Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir Mount and Blade Warband bölümüyle sizlerin karşısındayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümlerde yoldaşımız sevgili Bahestur'u arıyorduk. Ee, hep beraber toplanıp büyük bir ekip olabilmek için yoldaşlarımızın güçlenmesi ve bizim onları bulmamız gerekiyordu. Ekibimin e, geriye kalan tek üyesi Bahestur'a da bu bölüm kavuştuk. Gel biraderim gel. Gel, ben de seni bekliyordum. Köle tüccarına da şöyle bir e, esirlerimizi satalım. Bütün yağmacıları al. Artık yirmi tane köle edinebiliyorum. yirmi tane köle edinebilmem çok güzel. Baharat beş yüz on. Abi beş yüz ondan da kat kat pahalı olduğunu biliyoruz bu arada. Tuzları da muazzam ucuza aldık. Ya sat gitsin, iki tanecik baharatla uğraşayım sadece. Şimdi sevgili dostlar, yapacağımız şey şu. Bahestur'u da aldık. Sevgili dostumuz Bahestur benim en güvendiğim adamım olacak ve onu da yakın korumalarım arasına aldım. Bahestur, Rolf, Borça, Marnet, bunlar yakın korumalarım. Yimirya ve Artimenler stratejistlerim ve e, diğer askerlerim de biliyorsunuz zaten sadece Memlüklerden oluşuyor. Tekrardan Rivacek şehrine gideceğim ve Rivacek şehrinde oraya bela olan haydutları bulup onları durdurmaya çalışacağım. Ki bu görevi gerçekleştirebilirsek şehirle ilişkimiz ilerleyecek. Bununla beraber oradaki lordlardan biriyle de konuşup iyi ilişkiler içerisinde olmam lazım. Şehrin lordu bizi tanımadığı için ne yazık ki orada işletme açamıyoruz ve Rivacek şehri zengin ve önemli bir şehir. Burada da bir işletme açmak e, istiyorum kesinlikle. Ama etrafı haydutlardan arındırmışız ya. Ham ipek. E, baharatı sekiz yüz seksenden satalım. Ham ipeği bırak. E, yedi yüz altmış beşten de satılır baharat. Ama bir tanecik ham ipek almaya değer mi? Değmez ya. Boş ver. bin altı yüz kırk beş dinar para geldi buradan. Şimdi şu deniz yağmacılarını bir türlü bulamadım. Nerede bu deniz yağmacıları ya? Rivacek'in etrafında diyor. Sargot'a giden adamları mı kesiyorlar acaba? Yakalıyorlar bir yerde. Hala görevim gereği yapmam gereken yani deniz yağmacılarını bulamadım ya. Sevgili arkadaşlar, bu arada izlediğiniz video hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ve hala kanala abone değilseniz abone olarak sizler de ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Ne? Oğlum hani bunlar uyum içinde yaşıyorlardı? Bana bu ekip uyum içinde yaşıyor demişlerdi ama. Dur bakalım. Sana bir sorum var.
Grubun gidişatı. Anladım, tamam. Genel olarak mutluyum diyor. Sanırım bütün herkes mutlu ya. Ya zaten Rolf'le Bahestur birbirlerini gördükleri anda diyorlar ki aha tamam abi bu yan yana, oy abi peynirler falan çok uyguna geldi. Tamam diyor, bu benim yan yana çarpışmam gereken, beraber kılıç tokuşturmam gereken bir adam. Bu adamın bizim grupta olması beni çok mutlu ediyor diyor ve hani e, beraber savaşıyorlar. Bu çok iyi. Bütün grubumuzu tamamladık, yoldaşlarımızı topladık ve e, yeni işletmeyle beraber aslında eksi otuz beş mi? Saçmalama lütfen ya. Abi Suno şehrine az önce işletme kurduk biz. Yani Suno şehrindeki o işletmenin layıkıyla çalışması gerekiyordu ama nedense bir türlü çalışmıyor. Deniz yağmacıları, deniz yağmacıları, deniz yağmacıları. Hocam takip etmem gereken adamlar nerede? Bak kırk bir günüm kaldı. Seyyahları sıkıştıran deniz yağmacılarını kırmam için kırk bir günüm kaldı. Abi ne yazık ki bu görevi başarıyla gerçekleştiremeyeceğim galiba ya. En güzeli şehri gerçekle şey, şehrin görevini gerçekleştiremediğim için şehirle aramdaki ilişki düşmeden Rivacek şehrinin lordu olan Lord Meriga ile görüşüp e, onunla aramdaki ilişkiyi ilerleteyim. Bir an evvel buraya da işletmeyi atayım. Lord Meriga. Lord Meriga'yı nerede bulabilirim acaba? Lord Meriga'yı nerede bulabileceğimi sorabileceğim birileri var mı? Diğer şehirlerde vardır belki. Şöyle bir ufaktan diğer şehirlere doğru gidelim. Tamam, Marnik'le daha fazla kavgaya girme. Grubun önemli bir üyesi. Lord Barça, Lord Vinan. Hocam merhaba. Selamun aleyküm. Şöhretin senden önce gidiyor. Vay. Güzel. Turnuvalardan falan şöhret kasmışız anladığım kadarıyla. Ne kadar namım var? iki yüz yirmi dokuz. Hiç fena sayılmaz. Hocam ee, bir sorun var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Meriga nerede? Emer köyü. Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Hemen şuradan yerlerden Emer köyünün nerede olduğuna bir bakalım.
Ne arıyor orada? Esir falan mı? Birileri esir falan almış olmalı o adamı. Peki ee, Emer köyünden nereye gidebilir ki? Ben buradan doğrudan Emer köyüne doğru hareket ettim ama evet, Lord Meriga sanırım buralardaki lordlarla beraber e, fetih görevinde olabilir. Şurada birini sıkıştırıp onlara tekrardan sorayım. Lord Naldara. Lordum ben Samet. Efendim bir sorun var. Lord Meriga'nın yerini bilmek istiyorum. Düşmanları tarafından esir tutuluyor Lord Meriga. Bir saniye. Şimdi Lord Meriga'yı kurtarırsam şayet köye girip patlamadan ee, onunla ilişkim ilerler, direkt Rivachek şehrine yapıştırırım işletmeyi. Reyvadin zengin. Reyvadin Kral Yoreglok'un. E Reyvadin'e gidip kurayım işletmeyi. Madem zengin bir şehir. Aynen abi, Reyvadin'e gidip kuralım işletmeyi. Reyvadin'e gidip kurmak kesinlikle çok daha makul olacaktır. Herhalde koskoca Kral Yoreglok'la da bir kötü ilişkim yoktur ya. Hocam merhaba. Bana Rivachek'i önerdiklerinden ben sürekli Rivachek'te ısrarcı oldum da Reyvadin daha zengin bir şehirmiş. Ama hala sırtımda aldığım görevin sorumluluğu var. Hala üstlenmiş olduğum görevi e, bitirmem gerektiğine dair bir şey var içimde. Çok güzel. Hocam burada kadife beş yüz doksan üç. Yapıştır gitsin ya, beş yüz doksan üçten hiçbir şey daha fazla para veremez. Ama Suno'dan geçen gün biz niye zarar ettik onu anlamadım. Bence hızlıca bir Suno şehrine gidip bakmamız lazım. Zarar etmemizin sebebi ne? Neler olmuş? Neler bitiyor? Abi bu arada Vayegir var ya, krallığı bölüyor ha yani. Vura vura gidiyor. Vura vura gidiyor. Sevgili Vayegir bayağı sağlam ilerliyor. Hocam ee, bir şey soracağım. Geçen günkü zararımızın sebebini açıklayabilir misin? Hesapları bir gözden geçirelim. Abi haftalık nasıl kırk beş dinar kar ediyoruz? Yani üç yüz elli dörtten nasıl kırk beşe düştü? Bana bir bunu anlatabilir misin? E kırk beşe koyacağına üretilen malları depoya koy. Tamam. Suno şehrindeki kadifeleri bekleteceğiz. Ha, kırk beş birimdense beklet daha iyi.
Evet, bunlar daha haydutları. Sevgili dostlar, şimdi ne yaptık? Geçtiğimiz bölümlerde yoldaşlarımızı topladık. İşletmeler kurduk. Hala paramız ve yeterince erzağımız var. Ve erzak alımını ağırlıklı olarak köylerden gerçekleştiriyoruz ki uygun fiyata, o bunlar hiç uygun fiyat gözükmedi bana. Uygun fiyata güzel erzaklar alabilirim. Sevgili arkadaşlar, artık grubumuzun büyüme vakti geldi. Grubun genişletilme vakti geldi. Gideceğiz. Bol bol yeni adam alacağız. Aldığımız yeni adamları haydutlarla savaşarak eğiteceğiz. Ve beraberinde ordumuz kurulduğunda artık sevgili Sarranid Sultanı'na bağlılığımızı bildireceğiz. Ama daha öncesinde erzak arıyorum ben. Bir erzak bulabilirsem çok hoş olacak. Şehirlerde dolanamadım, köylerde dolanıyorum böyle ucuza erzak kapatayım diye. otuz altı hiç ucuz değil aslında. Ama ne yapalım? Bütün yoldaşlarımı buldum ya. Artık gönüllü adamlar alabilirim bence. Artık hatta şöyle yapalım. Gönüllü adamlar alalım. Bu adamların haydutlara karşı savaşırken değil, bizim müttefik olacağımız lordların görevini yaparken pişmesini sağlayalım. Yani nasıl? Şehre sahip lordların genellikle sadık olacağı kanaatindeyim. Sonuçta adamlar koskoca şehrin yönetimini almışlar. Ve şehri yönettikleri için de sultana sadıktırlar. Onlarla aramızdaki ilişkiyi ilerletmeye çalışalım. yetmiş bir kişilik grup toplayabiliyorum. kırk yedi kişiyiz. elli olsak bize yeter. elli kişi olsak bize yeter. Vay, burayı daha haydutları sıkıştırmış öyle mi? Köy halkını hemen özgürleştirelim. Ee, buranın halkı özgürlüğüne kavuştuktan sonra bize ikramda bulunacaktır. Bu ikramı reddedip bizimle savaşmak isteyen baba yiğitler olup olmadığını soralım. Biliyorsunuz bizim bol bol acemiye ihtiyacımız var. Şöyle bir bulduğumuzun kafasına vuralım. Ya daha haydutları da o kadar tehlikeli değiller ya. İcabına bakabiliyoruz yani. Bu arada Reyvadin'e açtığımız işletme sayesinde çok daha güzel paralar kazanabileceğimize inanıyorum ya. Yani aşağı yukarı haftalık asker bakım maliyetinin üzerine bin dinarda biz koysak zaten lordları keserek, yağma atarak falan çok güzel paralar kazanıyoruz. Çok çok harika olur. Dediğim gibi bir tek yoldaşlarıma at bulmak e, kaldı geriye. Yoldaşlarım gelişecek. Yoldaşlarıma atlar alıp onları daha iyi bir hale getireceğim. Yok, sizin daha çok ihtiyacınız var. Aynen öyle. Bana katılacak bu baba yiğitlerle beraber benimle birlikte toplamda elli kişilik bir orduya sahip olmuş olduk.
Bu elli kişilik ordu bize yeter de artar bile. Efendim burada gelen Emil Muthalir. Bakalım kendisi kimmiş ve nerenin lorduymuş. Temarra Kalesi. Bana şehri olan adamlardan biri lazım. Örneğin Bariye şehri kime ait? Emir Atis'e. Emir Atis'i nerede bulabilirim? Onu soralım. Efendim, ee, Emir Atis. Tamamdır. İlkbiya köyü. Aa, şuralarda bir yerde diyor. Arkadaşlar şehri olan lordları elimden geldiğince memnun edip arkama almaya çalışacağım. Oo, neler oluyor ya? Sunu şehrindeki kadife dokuma eksi iki bin. Hmm, evet. Emir Atis'in görevini yaparken dikkat etmemiz gereken başka ayrıntılar olacak anladığım kadarıyla. Çünkü e, malzemeyi falan aldığı adam üretti, envanterde bekletiyor kadifeleri. O kadifeleri çok yüksek fiyattan satacak bir yer bulmalıyız. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Eski usul ticarete devam. Bak burada ucuza aldığımız tuzlar bizde kalsın. Bir de ekmek al şuraya. Ucuza aldığımız tuzlar kalsın bizde. Hemen şehirleri dolanıp e, buradan tekrardan Suno'ya gidelim abi. O Suno'daki ürünleri almak lazım. Ya da hızlıca bir turnuva. Yok ya, tuzlar yüz doksan birden o kadar ucuz değil. Tuzları almayacağım. Hızlı bir turnuvamız var ya. Hızlı seri bir turnuvamız var. Zaten bu kadar güzel paralar kazanabilmemizin sebebi ağırlıklı olarak turnuva. Oy. Mükemmel bir atış. Mükemmel bir atlayış. Mükemmelliğim devam ediyor. Savaşa en ufak bir katkım yok. Öldüğünüz için teşekkürler. Kılıcı alabilir miyim? Çok sağ ol. Şimdi umut ediyorum kendi adamımı vurmazsam. Atış yeteneğim falan süper değil mi ya? Evet, kendi adamımı vurmadığım için mutluyum açıkçası. En olmadı hani mızrak şeklinde kullanırdık da. Abi en mantıklı hareket herkes burada kilitlenmişken inip şarjlanıp devirebildiğimizi devirmek ya. Çünkü buradan doğru düzgün kill çıkmaz.
Tamam. Yimir ya. Lan arada kılıçlı adamlar da mı vardı? Kılıçlı adamların varlığından haberim olsa daha dikkatli davranırdım. Çünkü normalde kılıçlı adamları yenme şansımız çok çok az. sekiz savaşçıdan oluşan iki grup. Abav! Ya yine mi bana kılıç kalkan verilmedi ya? Hocam iğne atsan yere düşmez. Aynen dost askeri. Oo bebeğim. Çok iyiyiz ya. Kendi müttefiklerime zarar vermek konusundaki yeteneğimi kimse hafife almamalı. Ya abi. Dur bir saniye. Bizim ölen adamlardan birinde illaki bir şey vardır. Adamların elinde kılıç var hocam. Kılıç kılıç. Kalkan bizde de var ha. Talimci kılıcı. Talimci kılıcı. Adamın elindeki kılıcı ver bana. Ki ben de kendimi savunabileyim. Şuna bak, turnuvaya hiç şeyle başlayamadık ya. Oğlum ne oluyor? Dayı. Oğlum bir... Oho! Hocam bizim adamların ne ara perti çıktı la? Önüm arkam her yerim dolu hocam. Yani üstün çabalarımdan dolayı turnuva yetkisi. Sana zahmet. Allah razı olsun ya. Yeteneğimi ve cesaretimi alkışlayıp turnuvaya devam etmeme izin verdi eleman. Birader ne ara biz bire sekiz kaldık onu anlamadım ki. Bizim adamlar patates gibi devrilmiş. Dayı burada tek adam ben miyim? Bir bakar mısın bana? Bir bakar mısın? Bak bir şey diyeceğim sana. Bir şey konuşacağım seninle. Tek ben mi varım burada? Niye her şeyi bana atıyorsun benim üstüme? Adamların atıcılık, isabet yeteneği falan da iyi. Tamam. Kendisini de başarıyla devre dışı bıraktık. Ama bu hoş olmadı. Ama ben vurdum kendisine yani. En azından atına zarar verebilirim belki diye düşündüm de. Atına da zarar veremedik. Oo tamam. Geriye bir tek Ciritli kardeş kaldı.
Bu e, özel bir kalkan mı acaba? Bizim benim adam da mı ölü? Birebir mi kaldık? Oğlum ölü değilsen git yardım et bana. Ben seni öldü zannedip silahını almaya geldim. Ya şu, şu kargıyı mızrak olarak kullanmasam hakikaten acayip yorulabilirdim ya. Usta savaşçı ile birebir bir dövüş. Ama neden ona kılıç kalkan verdin de bana kargı verdin? Koltuklanmış kargı vuruşu yaptın. kırk altı zarar. Güzel. Oy. Güzel. Ödülümüzü de aldık. Kalede birileri var mı? Lady Sulaha. Emir Hameza'nın kocası, karısı. Babası, amcası, erkek kardeşi, kuzeni. Oo. Lady Shata ile evlenebiliriz ha. Hanımım bu nasıl turnuva ya? Niye herkes kendi çalıp kendi oynuyor abi? Kimse turnuvalara eşlik etmiyor ha. E, şuradaki tuzları da ben nasıl olsa iki yüzün üstüne satıyorum. En azından elimde birazcık tuz bulunmuş olsun. Çömlekler de otuz dörtten uygun da çömleklerden o kadar kar geleceğini zannetmiyorum. Şimdi ben ne yapacaktım buradan? Tekrardan ticaretimize devam edecektik elbette. Kergit şehirlerinden baharatlar alırsak çok çok tatlı olacak. Burada da mı turnuva var? Zaten parayı turnuva kazandırıyor bana. Abi Kergit şehirlerini bir salla da. Bir Suno'ya gidelim mi hızlıca? Bir Suno'ya gidelim hızlıca. O eksi iki bin hiç hoşuma gitmedi. O eksi iki bin hiç hoşuma gitmedi. O kadifeleri alıp böyle şey daha pahalı bir yerde satmayı deneyebiliriz ama yani kadifelerin ederi ne kadardır inanın bilmiyorum ya. En pahalı nerede satılır, ne yapılır pek bir fikrim yok. Ama e, Suno'da kesinlikle yaptığımız işin bana zarar getirdiğini biliyorum ya. İçeride bekletmek mantıksız, ham madde parasından patladık. Haftada kırk sekiz kar ediyoruz teorik olarak. Envanterini ver. İki tane kadifeyi ver bana. Ee, üretilir üretilmez sat. En azından zarar getirmesin. Ee, merhaba Suno'da kadife bin altmış altı, satış dokuz yüz otuz iki. Abi İyi, tuzları aldım. Tuzları satarım. iki yüzün altına tuz satmayacağım da zaten. Yağlar da dört yüz falan ediyordu da yine o kadar satılmaz ya. Bekle. Ee, Praven şehrine bir gidelim hemen. Abi zarar etmek hiç hesapladığım bir şey değildi. Çok hoş olmadı o. Çok şık olmadı. dokuz yüz doksan dört. Tuzlar da iki yüzün üzerindeyken biri iki yüzün altına gitti, fark etmez. Onları da satalım. Fark edermiş çünkü yeterince parası yok buradakinin. Anladım. Şöyle yapalım bir burayı. Ee, bir satış daha gerçekleştireceğim. Onu da Tihir şehrine gerçekleştirelim. Son kadifeyi Tihir'e satalım. Gidiyor mu adamım? Nerede? Burada. Güzel. Tihir şehrine giderken köylerden de erzak alalım. Burası bir liman şehri olduğundan sanırım burada çok fazla tuza ihtiyaç olmaz. Öyle değil mi? Aynen. Tuzu alıp kadifeyi satabiliriz. Tatlı tatlı. Balıklar burada uygun fiyata olur. Elma uygun fiyata, lahana uygun fiyata. Şöyle bir yemek stoğumuzu tekrardan gözden geçirelim. E, tuzlar var. Tuzlar ileride başka tüccarlara satılır. <coughs> Burada da bir turnuva görevi var. Aslına bakarsanız buradaki turnuva görevine de girebiliriz. Şöyle hemen turnuvaya katıl diyelim. Bir tur daha turnuvada para kazanalım efendim. Şöyle bir okumu çektim ama abi okçuluk yeteneğim, fırlatma yeteneğim her biri birbirinden düşük ve ne yazık ki eğer ben burada bir fark oluşturmazsam bu adamlar bizi yiyip bitirecek, baksana. Benim adamlarımı yediler bile. Oo, bizim grubu çok feci yediler ya. Abi yerden bir yerden hızlıca bir silah kavralayıp fight'a dahil olmam gerekiyor. Bahestur! Sen bendensin. Umarım düşmana da böyle vurursun kanka. Bu Bahestur'a benziyor bu herif de. Evet, Bahestur'muş zaten. Abi elime ok geldiğinde çok fena şeyler yaşanıyor ya. Çok fena sapıtıyorum. Elime ok geldiğinde birazcık daha şey olmam lazım. Hocam merhaba. Tekel silah önerim de fena değildir ha. Çekil kenara. Sevgili bıyıklı dostum, seni de bir devreden çıkartalım. Tam bizim orada iki kişi tek adamı alamadıysa yazıklar olsun diyeceğim de onlar benden değil değil mi? Hmm. Bu grup diğerlerinden daha iyi durumdaydı ama elimin tersiyle vura vura indirdim. Çok iyi. üç savaşçıdan oluşan iki grup. üç versus üç ha.
Abi karşıda iki mili var. Benim adama yardım etmem lazım. Ben bizim adama yardım etmezsem yatar çünkü aşağı. Bir kılıç alabilir miyim? Kılıç. E, fark etmez. Balta da olur. Ben şu adamın arkasına saklanayım. Abi. Adam es geçip herif direkt bize sıkıyor. İşte böyle kafanı parçalarlar. Öndeki adamın kalkanından faydalanayım dedim. Ondan da faydalanamadım. Üç savaşçıdan oluşan iki grup. Hocam e, rica ediyorum. Hanımefendilerden dünyanın dayağını yemeyin. Vay be. Birebir de kaybetti bizimkiler ha. Patates gibi devrildiler. Beşinci tur. İki savaşçıdan oluşan iki grup. Savaşalım bakalım. Sevgili dostlar, bu arada turnuvalar bizi çok çok ileri taşıyor. Yani hem namımız büyüyor, daha fazla insana bakabilecek kapasiteye geliyoruz. Hem stat kasıyoruz, hem para kasıyoruz. Durumumuz çok çok iyi zaten. Birbirinden fazla işletmeye sahibiz. Birbirinden farklı işletmelere sahibiz. Hocam bire bire adama kılıç kalkan verdim, bana ok yay mı verdin? Peki neden? Bir tane kafadan vurdum çotank diye. Sonra bıçakla çizdim. Güzel. Yani nam geldi de geri kalanı hıt. Abi gene kimse takmamış galiba sizi. İncili Arva. Bu da Sarranid tahtında hak iddia eden bir hanımefendi. Peki. Az önce bir siyah renkte birilerini mi gördüm? Acaba eskaza dedim, e, kesmem gereken haydutları mı gördüm diye düşündüm de yanlış düşünmüşüm. Hmm, elimdeki tuzları satacağım bir yere. Elimdeki tuzları satacağım elbette ki Sargot olmayacak ama Sargot'a da gelmişken bir uğrayalım. Keten. Ketenler daha pahalıydı sanki dışarıda ama gerek yok. E, tuzlar iki yüz altmış beş yapıştır. Abi envanterimde on beş K param var. Hala iyi durumdayım. Yeterince yemeğim var. Adamlarım gelişmiş. Yoldaşlarım güçlü. Bu yoldaşlarımı birazcık daha pişirmem lazım. Deniz yağmacıları. Ben hala görevim olan adamları bulamadım bu arada. Çok iyi değil mi ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Vay. Abi Kral Ragnar komutanlık teklifinde bulunuyor. Vay vay vay.
Hayır. Biz ömrümüz boyunca Sarranid'e bağlı yaşayacağız. Aslında yani kabul edilirdi de işte seri Sarranid serisi dedik baba. Sarranid'i dünyaya hakim kılma serisi dedik. Sözümüzden dönemeyiz. Ama bu ne demek? Koskoca Kral Ragnar bizi huzuruna çağırdıysa e bir zahmet Sultan Hakim de bizi alır demek ya. Hocam ben bu görevi başaramayacağım galiba ya. Deniz yağmacılarını kesmekten sıtkım sıyrıldı ama adam yok doğru düzgün. Bizim Bahestur'un falan da doğru düzgün adamı yok. Evet. Sevgili dostlar, o halde oh güzel güzel güzel, hiç yoktan yani sekiz yüz para çok iyi. Sevgili dostlar, o halde izleyip vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu videoluk bu kadar efendim. Gelecek bölümlerde görüşünceye dek esen kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek bölümde artık gidip Sultan Hakim'e bağlılığımızı bildireceğiz. Görüşmek üzere, esenlikle kalın. Bay bay.